Merhaba, ben çoklu kişilik mi denir, Eren mi denir bilmiyorum. Ben bir şahısım, ben bir insanım öncelikle. Bu video çekmemin sebebi moralim çok bozuk. Yani kendimi iyi hissetmiyorum. Bu kanalda da büyük çoğunlukla iyi hissetmediğim zamanlarda böyle videolar atmak olacak. Böyle mutlu olduğum anlarda, çünkü otuz günün neredeyse yirmi günü onu boş, sadece mutluluk, o da tik tak. yirmi günde berbat bir zamanlama geçiriyorum. Aynınızı yaşayan da belki insanlar vardır. Maksat şu an bu videonun asıl çekmemin sebebi şu ana dair yirmi iki yaşındayım. yirmi iki yaşıma kadar hayatıma giren bütün insanları silip artık yepyeni, bomboş, arkadaşsız bir hayata başlamak, yeni insanlarla beraber yeni arkadaşlıklar için bu videoyu çekiyorum. Belki benim durumumda olanlar vardır. Bu durumu yaşayıp güzel bir şekilde kendini düzeltenler vardır. Öyle söyleyeyim. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yaparsam yapayım, çok param olsun, az param olsun, her türlü bir gelecek kaygısı çekiyorum. Hiçbir şekilde düzelmiyor. Düzeleceğini de düşünmüyorum. Hiçbir şekilde hiçbir yolum yolunda gitmiyor. Aşk hayatım, arkadaş hayatım. Aşk hayatına girmek bile istemiyorum. Aşk hayatında hani bir söz var ya, aşkta kazanırsan kumarda da kazanırsın. Gerçekten bu büyük bir yalan. Bunun bir ata söylediğini düşünmüyorum. Ya da nereden geldi bu kelime onu da bilmiyorum. Bu kesinlikle bir yalan. Öyle bir şey asla yok. Aşkta kaybediyorsan her türlü kaybetmeye mahkumsun. Kendim gibi bir insan arıyorum. Böyle ben bir terazi burcuyum. Şöyle bir ilişki istiyorum. Hatasız bir ilişki istiyorum. Kesinlikle bir ilişkide hata asla olmayacak. Bak yanlışı geçtim. Hata bilmeyerek yapılır. O bile olmayacak. Yanlış bilerek yapılır. Hani hatalar olur ama yanlışlar olmaz ya. Ben de ikisi de olmasını istemiyorum ama hatasız da kul olmaz. Kimse peygamber değil. Bilmiyorum kendime nasıl geleceğim, nasıl yükselişe geçeceğim, eski hayatıma kavuşacağım. Eski hayatımı çok özledim. Şu an dediğim gibi yirmi iki yaşındayım ama on altı ve on yedi yaşındaki hayatımı çok özledim. Çünkü mutluydum. Yani şunu düşünüyorum, küçükken büyümek için can attığım hayat bu mu? Küçükken merak ettiğim yaşlar bu mu? Galiba buymuş. Yani aranızda illaki bu durumları yaşayan vardır. Umarım ki de vardır. Yani dediğim gibi böyle videolar arada sırada dediğim gibi eğlenceli, mutsuz. Artık on beş gün mutlu, on beş gün mutsuz olunca bu bir aylık süreçte herhalde çoklu kişilik bozukluğum var. Bu yüzden kanalımın ismini de çoklu kişilik bozukluğu yaptım. Bakalım. Umarım güzel bir seri olur.
İçimden gelenleri paylaşacağım daha doğrusu. Kendime hiç güvenmiyorum. Çok utanıyorum. Çok çekiniyorum. Ama başaracağımı da düşünüyorum. Daha doğrusu benden hariç herkes düşünüyor. Yani kimle bir münakaşaya girsem, polemiğe girsem, sen ileride senden olacak, bu ağız varken, bu tip varken, bu laf varken. Aynaya bakıyorum. Yani bende ne varsa başka insan da aynısı var. O niye başaramadı? Kadere inanıyorum ama ben bana inanmıyor. Sizin de yorumlarınızı, düşüncelerinizi bekliyorum. Benle aynı düşünen bir sürü insan vardır. Bakalım. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler.